Nerede kaldı bunlar? Ha, başlarına bir şey gelmese bari.
Yok halaya. Latif Bey demiş ya işte sohbete daldılar diye. Gelirler birazdan. Hem Antep'te de bu saate kaldığı olurdu.
Latif birlikte geliciler demiş. Sebep? İşte benim buna kafam takılıyor. Kız sen yatmadın mı hala?
Uyku tutmadı. Babamdan haber yok mu?
Haberin batsın. Seninle konuştuktan sonra çıktı gitti. Artık ne konuştuysan.
Ya vallahi ben bir şey demedim hala ya. Ferit Seyran'ın çalışmasını istemiyormuş, sorun çıkarıyormuş. Onu söyledim işte babama.
O yarım aklıyla en doğrusunu yapıyor valla. Sanki muhtaç.
Hah, geldiler. Seyran, ne oldu kızım?
Seyran? Allah'ım sen bizi koru.
Ufak bir olay oldu ama endişelenecek bir durum yok anneciğim. Babam da Ferit de gayet iyiler.
Ne demek iyiler Seyran? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Geliyorlar.
Aa, ne oldu sana böyle? Ha? Tutun, tutun bana.
Baba?
İyi misin? Ha?
Kız Esme, öldürücülerdi beni vallahi.
Aa!
Delik deşik ettiler ha. Bak pantolonumu da yırttılar benim.
Ne diyor? Ne oldu sana böyle?
Üstüme başıma bir şeyler getir, ben bu merdiveni çıkamayacağım. Ya 50 kere dedim ha, bu evin içine de bir asansör lazım diye.
Halis Ağa hani konuşuyorsunuz, ne oldu?
Anlatacağız Hatice. Hele bir sakin ol.
Kazım baba vallahi korkulur senden ya. E hani asansördeydin?
Özel halam. Kız, dünya gözüyle seni yeniden gördüm ya, şükürler ola.
Elleri kırılasıcalar. Kabir azabında boğulasıcalar. Atları batasıcalar.
Halam, halam, ah halam. Senin şu güzel yüzünün hürmetine Allah hepsinin belasını teker teker vere inşallah.
Nereden geldi bu işler başımıza? Kimdir bunlar? Necidir Halis Ağa? Niye bizim başımıza bela oldular?
Soruşturup öğrenince Hatice, sen içini ferah tut. Allah'ın izniyle onlar belasını benim elimden bulacak. İkiniz de merak etmeyin. Herkesin içi rahat etsin diye kalktım geldim buraya kadar.
Öyle kolaydı rahat etmek. Kazım bir evin bir oğlu.
Allah beni onun ardında bırakmasın. Bu gözlere soyumuzun gururunu göstermesin.
Amin, amin, amin.
Hattuç adam. Vallahi doktorlar bir şey yok dedi. Abartıyor. Yani siz sakin olun. Bakın yaşınız başınız var. Maazallah.
Ne varmış benim yaşımda? En güzel çağımdayım çok şükür.
Alam, canım alam. Ah benim alam. Kız gülüm benim. Mevlam, Mevlam sana benim acımı yaşatmasın. Ya her şeyin sırasıyla ha.
Amin. Amin.
Tencere kapak misali.
Ya yapmayın küçük beyim, benim başımı belaya sokacaksınız.
Esma, Seyran. Ya Suna, kızım kahveler nerede?
Getiriyoruz baba.
Aa, vallahi hanım, aa. Vallahi ambulansta en çok bu kahveyi bir daha içemeyeceğim diye korktum ya. O telveyi yemezsem ben bende değilim ha. Oh. Sanki belden aşağım tutmuyor ya.
Dikkat et dökme yine.
Allah Allah. Meraklıysan sen götür.
Annem. Annem ağlama artık lütfen. Bak iyiler ikisi de. Hı?
Çok şükür, çok şükür.
Yani anne bize ettiği onca şeye rağmen bu kadar mı seviyorsun sen bu adamı? Hı?
Ne yapayım kızım? Ha? Kötü de olsa bizim kendi kötümüz. Elin iyisinden bize ne fayda? Hem son zamanlarda sanki biraz değişti gibi ha.
Ah be anne. Düzeleceğini bilsem.
Kızım. Bak artık sen de evlisin. Evlilik bu. İyi gününüzde olacak, kötü gününüzde. Ama ne kadar kötü olursa olsun, gör bak, kıyamayacaksın onu. Kıyılmaz. Kadın yüreği şefkatlidir. Öyle erkek yüreği gibi nasır tutmaz.
Getir kızım getir.
Dökmeyesin baldız. Sağ ol baldız. Kahve verenlerin çok olsun.
Latif, biz de kahvelerimizi içtikten sonra kalkalım.
Nasıl istersen ağam.
Allah hayırlı vesilelerle gelmeyi nasip etsin inşallah.
Amin.
Ben de bir Seyran'a bakayım dedi. O da hazırlansın, sonra çıkalım.
Şimdi Seyran kızım eve gelse aklı babasında kalacak. Onu bırakıp sen dönsen aklı sende kalacak. İyisi mi? Bu gece ikiniz de burada kalın.
Olur dedi.
Ha ağam tabii ya tabii doğru düşündün ha doğru düşündün. Zaten gece ben fenalaşırım. Ki ataşım var galiba fenalaşabilirim. Ya kalsın ha kızların başında ben fenalaşırsam bir erkek olsun ya.
Allah esirgesin, böyle bir şey olmaz. Hatta baksana sen torunuma arka çıkmışsın, korumuşsun. O kadar cesaretle şu haller yakışıyor mu sana? Ha?
Ağam ya o başka ha o başka. Ya benim damadıma kim yan gözle bakabiliyor ya? Benim damadıma yan gözle bakanın o gözünü oyarım ha.
Sağ olasın Kazım Papa.
Gerçi her şeyin müsebbibi de kendisi. Onu da bir kenara yazayım damat. Bilesin.
Bilirim.